Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı çok kolay, bir o kadar da lezzetli, yumuşacık kıymalı çörek hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifi için bir karıştırma kabına bir buçuk su bardağı ılık süt, süte elimize dokunduğumuzda ılık olması gerekiyor. Süt soğuk veya sıcak olursa hamurunuz istediğiniz gibi kabarmaz. Bir yemek kaşığı şeker ve bir paket instant mayayı alalım. Biraz karıştıralım ve beş dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Daha sonra bir adet çırpılmış yumurta, elli gram eritilmiş tereyağı ve bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edelim ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. üç buçuk su bardağı unu azar azar ilave ederek çok yumuşak, ele yapışan bir hamur elde edelim ve hamuru yaklaşık on dakika boyunca yoğuralım. Hamuru ne kadar uzun yoğurursanız hamur işlerinden o kadar iyi sonuçlar alabilirsiniz. Ve daha sonra üzerine bir streç film kapatıp yaklaşık bir saat kadar hamuru mayalanmaya bırakalım. Hamurun içerisine yerleştireceğimiz kıymalı harcı için bir tencerenin içerisine bir adet büyük boy ince doğranmış soğan ve bir su bardağı suyu dökelim ve ocağın üzerine alalım. Yaklaşık beş dakika kadar soğanları haşlayalım. Çöreklerin içerisine yerleştireceğimiz çiğ harçlarda soğanı haşlarsak daha lezzetli olur ve ağzımıza çiğ soğan tadı gelmez. Soğanlar haşlandıktan sonra bir süzgeçten suyunu süzdürelim, suyunu kullanmayalım. Bir karıştırma kabına yarım kilo kıyma, haşladığımız soğanlar ve biraz tat vermek için tuz, karabiber ve kırmızı biber ekleyelim ve harcı yoğuralım. Elimizi arada suya batırıp yoğurursak daha iyi kıvam alır.
Hamur mayalandıktan sonra elimizi biraz yağlayalım ve hamuru toparlayarak içerisindeki havayı çıkartalım. Ve tezgahı da biraz yağlayıp hamuru tezgaha alalım ve bir bıçak yardımıyla hamuru iki eşit parçaya ayıralım. Bir tepsinin altına pişirme kağıdı yerleştirelim ve bir adet bezeyi elimizle tepsinin her yerine eşit gelecek şekilde yayalım. Hamur çok yumuşak olduğu için kolaylıkla yayılacaktır. Ve hazırladığımız kıymalı harcı da tepsinin her yerine eşit gelecek şekilde yayalım ve bir diğer bezeyle üzerini kapatalım. Hamurun üzerine kaşar peyniri yerleştirebilmek için elimizle şekil verelim ve üzerine bir streç film kapatıp yaklaşık bir saat daha tepsi mayası için bırakalım.
Hamur tepsi mayasını da yaptıktan sonra üzerine her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısı sürelim ve şekil verdiğimiz yerlere kaşar peyniri dilimleri yerleştirelim. Biraz da susam ilave edip iki yüz derece fırında üzeri kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Börek fırından çıktıktan sonra üzerine bir bez örtelim ve yaklaşık yarım saat ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Daha sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.